Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Haunga slotunu boş buldum. Dediğim gibi arkadaşlar, bir saat farmlayacağım. Öncelikle abone olup bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar, destek çıkmak amacıyla. Ve yavaştan videomuza geçelim arkadaşlar. Bir saat bakalım Haunga slotu bize ne atacak arkadaşlar. Cidden merak ediyorum. Çünkü deri slotunu vesaire yaptım. Ve çıkan dropları gördük zaten. Bakalım bir saat sonra görüşmek üzere. Evet, ilk Bonnie Cleaver'ımızı aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada set. Oo. Bu ne? Arkadaşlar bir tanesini gördüm, bir tanesini görmedim. Bir tane daha bes almışım. Ama göremedim. Ya sanırım önceden aldım. Çok iyi ya. Ne kadar oldu? Yaklaşık bir 8 dakika oldu ve 2 bes, bir Bonnie Cleaver ve çöpler. Arkadaşlar devam edelim. Ben sevmeye başladım slotu. Evet arkadaşlar, bir immune scroll aldık. Evet arkadaşlar, ilk busumuzu aldık. Yaklaşık bir 40 dakika falan geçmiş. Evet arkadaşlar, az önce kapatırken videoyu adam keseye geldi. Bayağı bir keseleştik. Bu sırada bir bus aldım. Bir tane de HP scroll aldım. Evet arkadaşlar, bir tane daha immune scroll aldım. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10 dakikamız kaldı. Bir bus daha aldım. Şöyle göstereyim. Evet, geldik şimdi en sevdiğimiz kısma, farmımızın sonuna. Öncelikle abone olup bir like atarsanız sevinirim video için. Ve şu şekilde göstereyim, ellerimiz patladı. Ve inanılmaz bir çöp drop'u var ve cidden para edecek şeyler. Şu Bonnie Cleaver'lar olsun, çöpler. 3 adet buz, 2 bez ve de ezik scroll'ları aldım. Gelin bir satalım bakalım ne kadar paramız var.
Evet, sattık ve geldik. Şöyle başlayalım. Potlardan 200 tane potum bitti. 1M 100K yapıyor. Şöyle yapalım. 1M 100K. Mana 150 tane manam gitti. 150 mana da yaklaşık bir 550K civarı yapıyor. 600K diyelim. Toplamda 1M 700K giderimiz oldu. Bu giderden yanı sıra 3 buz 2 bes aldık. Busları 200'den sayarsak 6300, 8300 yapıyor beslerle beraber. 8300 artı coin olarak da yaklaşık 3M para kastık. Üstümde 500K kadar bir coin vardı. Bunun da 1700'ü gider zaten 1300 kalır ve arkadaşlar 9M 600K net kar. 9600 net kar. Evet, ben bu slotu çok beğendim dedim. Dero'dan sonra bu slotu çekmek istediğimi söyledim. Bu yüzden istiyordum aslında slotu. Pot atmıyor evet ama drop'u çok güzel. Çöp drop'u vesaire çok atıyor. Bonnie Cleaver olsun, Boost Base, Ezik Scroll olsun ve keseleştiğim anlar da oldu. Belki videonun aralarını koyarım, görürsünüz zaten. Keseleşirken bile bir tane boost aldım. HP Scroll aldım. Gösterdiğim gibi. Beni gayet tatmin etti bence bu slot. 10M saatte çok güzel bir para. Tam 10M olmasa 9M 600K bence yeterli. Farm yapanlar için ideal bir slot. Dediğim gibi Deru'da yapabilirsiniz. Tamamen şansa bağlı. Bu Haunga slotunda en düşük 2 bus alıyorsunuz. Bunu biliyorum. Çünkü yaklaşık birkaç defa denedim ve ondan sonra video çektim size. Kesleştiğim halde en az 2 tane bus aldım. Cidden tavsiye ediyorum bu slotu. Buraya kadar beni izleyen varsa çok teşekkür ederim. Abone olup bir like atarsanız sevinirim emeğim için. Ve görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın.